Tüm çalışma arkadaşlarıyla, gençlik kolları ve kadın kollarıyla birlikte gecemize destek sunan AK Parti Beykoz İlçe Başkanı Sayın Mustafa Gürkan Bey'i davet ediyorum. Sayın Başkan buyurun.
Evet, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bundan yaklaşık e, yirmi gün önceydi. E, kıymetli Ozan abi bana bu geceyle alakalı e, sen de katılır mısın dedi. E, ben daha önce yapılmış dört programa katılmamıştım. Şimdi niye katılmadığımı da açıkçası e, bilmiyorum. E, ama bu gece gerçekten çok keyifli ve çok güzel bir gece. E, benim bu gece sizlerle paylaşacağım şiir bir İngiliz şairi Rudyard Kipling diye. Benim üniversite birde basit bir fotokopi kağıdıyla elime geçmişti. Ve okuduğum vakit iki üç gün içinde ezberlediğim bir şiirdi. Kendisi Nobel Edebiyat Ödülü almış birisi. Ee, bu şiiri bugün burada çok farklı duygu çıkışları olabilecek bir şiir okuyabilirim diye düşündüm ama e, çok fazla e, literatürde bilinen bir şiir değil. Bir de o yıllarda, o dönemlerde ben doksanların başındayken bugün şimdi internet vasıtasıyla herhangi bir şiire, herhangi bir yazara hemen ulaşabiliyorsunuz. O gün e, ben İstanbul Üniversitesi'nde okudum. Sahaflarda bile bazı yazarlara ya da bazı şiir kitaplarına ulaşmak çok zordu. E, bugün o anlamda gençler çok şanslı. Tabii geçtiğimiz yıllarda bu şiiri belki birkaç yıl önceye kadar e, ezberimdeydi. Şimdi ezberimde belli bölümleri var ama e, belki de biraz yaşlandık. E, bunu sizlerle okuyarak paylaşacağım. Bu şiir seçmemin bir diğer nedeni de şiirin hiçbir ideolojisi yok. Tüm insanlığı kuşatıcı bir şiir. İdeal insan olmayı anlatan. Ee, evet, eğer, eğer bütün etrafındakiler panik içine düştüğü ve bunun sebebini senden bildikleri zaman sen başını dik tutabilir ve sağduyunu kaybetmezsen. Eğer sana kimse güvenmezken sen kendine güvenir ve onların güvenmemesini de haklı görebilirsen. Eğer beklemesini bilir ve beklemekten de yorulmazsan veya hakkında yalan söylenir de sen yalanla iş görmezsen ya da senden nefret edilir de kendini nefrete kaptırmazsan, bütün bunlarla beraber ne çok iyi ne de çok akıllı görünmezsen, eğer hayal edebilir de hayallerine esir olmazsan, eğer düşünebilip de düşüncelerini amaç edinebilirsen, eğer zafer ve yenilgiyle karşılaşır ve bu iki hokkabaza aynı şekilde davranabilirsen, Eğer ağzından çıkan bir gerçeğin bazı alçaklar tarafından ahmaklara tuzak kurmak için eğilip bükülmesine katlanabilirsen ya da ömrünü verdiğin şeylerin bir gün başına yıkıldığını görür ve eğilip yıpranmış aletlerle onları yeniden yapabilirsen, eğer bütün kazancını bir yığın yapabilir ve yazı tura oyununda hepsini tehlikeye atabilirsen veya kaybedip yeniden başlayabilir ve kaybın hakkında bir kerecik olsun bir şey söylemezsen, eğer kalp, sinir ve kasların eskidikten çok sonra bile işine yarama, yaramaya zorlayabilirsen ve kendine dayan diyen bir iradeden başka bir güç kalmadığı zaman dayanabilirsen, eğer kalabalıklarda konuşup onurunu koruyabilirsen ya da krallarla gezip karakterini kaybetmezsen, eğer ne düşmanların ne de sevgili dostların seni incitmezse, eğer aşırıya kaçmadan tüm insanları sevebilirsen, eğer bir daha dönmeyecek olan dakikayı altmış saniyede koşarak doldurabilirsen, yeryüzü ve üstündekiler senindir ve dahası sen bir insan olursun oğlum. Teşekkür ederim.
Evet Sayın Başkanım, sağ olun. Ağzınıza ayağınıza sağlık.